bin dokuz yüz dört ile bin dokuz yüz beş yılları arasındaki Rus-Japon Savaşı, yirminci yüzyılın başlarındaki en önemli ancak çoğu zaman göz ardı edilen çatışmalardan biri olarak öne çıkar. Rus İmparatorluğu ile Japon İmparatorluğu arasında Mançurya ve Kore'deki stratejik çıkarlar için yapılan bu savaş, özellikle Avrupalı güçlerin Asyalı rakiplerine karşı askeri ve teknolojik üstünlüğü olduğu yönündeki uzun süredir var olan varsayımları ve ırksal imparatorluk hiyerarşilerini yerle bir etti. Modern tarihte ilk kez bir Asya ülkesi büyük bir batılı imparatorluğa savaş meydanında meydan okumakla kalmayıp kesin zafer de kazandı. Bu savaşın küresel etkileri çatışmanın yaşandığı bölgenin çok ötesine uzandı. Uluslararası diplomasiyi yeniden şekillendirdi, Rusya'da devrimci huzursuzlukları ateşledi ve Asya ile Afrika'daki sömürge karşıtı hareketlere cesaret verdi. Savaşın nedenleri, imparatorluk rekabeti, milliyetçilik ve Rusya ile Japonya'nın modernlik anlayışlarının çatışmasına dayanıyordu. Rusya, daha geniş bir imparatorluk misyonunun parçası olarak Doğu Asya'daki etkisini artırmaya çalışırken, Japonya'nın hırsları ise kendisini meşru bir büyük güç olarak kabul ettirme ve sömürgeleştirilen ülkelerin yaşadığı acı sonu yaşamaktan kaçınma arzusuyla körükleniyordu. Savaş, acımasız kuşatmalar, büyük kara muharebeleri ve modern tarihin en belirleyici deniz savaşlarından biri olan Tsushima Muharebesi ile damgasını vurdu. Burada Japon donanması, aylar süren dünya turunun ardından Rus Baltık filosunu tamamen yok etti. Küresel güç politikalarında dönüm noktası olan bu savaş, Rus İmparatorluğu'nun kırılganlığını gösterirken Japonya'nın modern askeri güç olarak statüsünü güçlendirdi. Avrupa merkezci varsayımlara karşı çıkarak yirminci yüzyılın jeopolitik yeniden yapılanmalarına zemin hazırladı. Wars of the World'a hoş geldiniz. Rus-Japon Savaşı'nın kökleri, yirminci yüzyılın başında Doğu Asya'yı şekillendiren karmaşık imparatorluk hırsları, bölgesel rekabet ve iç istikrarsızlık ağında yatmaktadır. Rusya ve Japonya, Kore ve Mançurya'da çıkarları çatışan, büyüyen imparatorluklardı. Bu bölgeler her iki ülkenin ulusal güç hedefleri için stratejik ve ekonomik açıdan çok önemliydi. Savaş, ani bir kıvılcımın sonucu değil, yıllar süren artan gerilim, yanlış değerlendirme ve karşılıklı güvensizliğin doruk noktasıydı. Japonya'nın bölgesel güç olarak yükselişi bin sekiz yüz altmış sekizdeki Meiji Restorasyonu sonrası başladı. Ülke bu dönemde hızlı, devlet kontrollü bir modernleşme sürecine girdi. Asya ülkelerinin Batı emperyalizmine karşı savunmasızlığını fark eden Japonya, özellikle Çin'in Afyon savaşlarındaki yenilgisiyle gözler önüne serilen bu durumu dikkate aldı ve batılı askeri, endüstriyel ve idari modelleri taklit etmeye çalıştı.
bin sekiz yüz doksanlara gelindiğinde Japonya ordusunu ve donanmasını modernize etmiş, ayrıca Avrupa güçleri gibi emperyalist bir tutum benimsemişti. Japonya'nın bin sekiz yüz doksan dört doksan beş birinci Çin-Japon Savaşı'ndaki zaferi onun bölgesel askeri güç olarak ortaya çıkışını simgeler. Savaş, Japonya'ya Tayvan ve Liaodong Yarımadası'nı veren ve Kore'nin bağımsızlığını tanıyan Shimonoseki Antlaşması ile sona erdi. Bu da Kore'yi fiilen Japonya'nın etkisine soktu. Ancak Japonya'nın kazançları kısa sürdü. bin sekiz yüz doksan beşteki üçlü müdahale Rusya önderliğinde Fransa ve Almanya'nın desteğiyle Japonya'nın Liaodong Yarımadası'nı Çin'e iade etmesini sağladı. Rusya'nın Port Arthur'u kiralaması ve Güney Mançurya demiryolunu inşa etmesi, Mançurya'daki emellerini göstererek Tokyo'da kalıcı hoşnutsuzluğa yol açtı. Japonya yükselirken Rusya ise denizcilik ve ticaretini desteklemek için Pasifik'te sıcak su limanları arayan köklü bir imparatorluktu. Rusya'nın Mançurya ve Kore ilgisi stratejik ve ekonomik nedenlere dayanıyordu. bin dokuz yüz üçte Trans-Sibirya Demiryolu ve Mançurya'dan geçen Güney kolunun tamamlanması Rusya'nın bölgedeki lojistik kapasitesini büyük ölçüde artırdı. Ancak Rusya'nın genişleme yöntemleri genellikle yavaş, bürokratik ve yerel dinamiklerin, özellikle de Japonya'nın yeteneklerinin küçümsenmesiyle dikkat çekiyordu. Çar Nikolay ikinci yönetimindeki Rus hükümeti Japonya'yı ikinci sınıf bir güç olarak görüyor ve Kuzey Çin'de etkisini genişletmekte pek bir tehdit algılamıyordu. bin dokuz yüzdeki Boxer ayaklanması sonrası Rusya'nın Mançurya'dan çekilmeyip Kore'deki etkisini artırması Japonya liderliğini bölgesel hakimiyet kaybı konusunda endişelendiriyordu. bin dokuz yüz iki bin dokuz yüz dört yılları arasında Rusya ile Japonya arasındaki diplomatik müzakereler tekrar tekrar başarısız oldu. Japonya, Kore'deki çıkarlarının tanınmasını bekliyor, karşılığında Rusya'nın Mançurya hakimiyetini kabul ediyordu. Ancak Rusya müzakereleri oyaladı ve bölgedeki askeri varlığını güçlendirmeye devam etti. Bu hamleler Tokyo'da kötü niyet ve emperyal kibir işareti olarak yorumlandı ve bu arada Japonya bin dokuz yüz iki yılında Britanya ile hayati bir ittifak kurmuştu. Anglo-Japon İttifakı, taraflardan biri iki veya daha fazla güç tarafından saldırıya uğrarsa diğerinin yardım edeceğini öngörüyordu. Bu anlaşma Japonya'ya diplomatik güven sağladı ve diğer Avrupa güçlerinin Rusya'ya doğrudan müdahalesini engelledi. bin dokuz yüz dört başında Japonya'nın sabrı kalmamıştı. sekiz Şubat bin dokuz yüz dörtte Japonya, Port Arthur'da demirli Rus filosuna sürpriz gece saldırısı düzenleyerek savaşı resmen başlattı.
Önleyici saldırı Japonya'nın stratejik düşüncesini yansıtıyordu. Rusya tüm gücünü kullanamadan, özellikle Avrupa'daki merkezi ile Uzak Doğu arasındaki büyük mesafe nedeniyle hızlı ve kesin savaşmak istiyorlardı. Her iki imparatorluk da iç meselelerle yönlendiriliyordu. Rusya'da otokratik rejim artan huzursuzluk, ekonomik sıkıntılar ve reform talepleriyle karşı karşıyaydı. Yabancı savaş, Çar'a halkı birleştirip iç huzursuzluğu unutturmanın yolunu sağladı. Japonya zaferi yalnızca kaynak ve toprak için değil, hızlı modernleşmesini meşrulaştırmak ve batılı sömürgecilik çabalarını caydırmak adına da hayati görüyordu. Savaş, sanayileşmiş savaş yöntemleri, yüksek kayıplar ve özellikle Rusya tarafında yapılan stratejik yanlış hesaplamalarla tanımlanan modern bir çatışma olarak gelişti. Başından itibaren Japonya'nın dikkatli hazırlığı ve taktiksel inisiyatifi, Rusya'nın aşırı özgüveni, lojistik zayıflıkları ve siyasi kararsızlığıyla keskin bir şekilde tezat oluşturdu. Savaş, karada ve denizde gerçekleşti. Ana çatışmalar Mançurya, Liaodong Yarımadası ve sonunda Tsushima'daki Büyük Deniz Savaşı çevresinde yoğunlaştı. sekiz Şubat bin dokuz yüz dört gecesi resmi bir savaş ilanı olmadan Japonya Port Arthur'da, günümüzde Lushun, konuşlanmış Rus Pasifik filosuna sürpriz bir torpido saldırısı başlattı ve ciddi hasar verdi. Bu tam bir zafer olmasa da bu ilk saldırı Japonya'nın inisiyatif ve hıza verdiği stratejik önemi yansıtıyordu. Kuşatılmış ve demoralize olmuş Rus filosu operasyonel gücünü asla tam olarak geri kazanamadı. Kısa süre sonra Japon kara birlikleri Kore'ye çıkarma yaptı ve hızla kuzeye ilerleyerek Seul'u işgal etti ve Mançurya sınırı olan Yalu Nehri'ne doğru hareket etti. bin dokuz yüz dört Mayıs'ında Yalu Nehri Muharebesi ilk büyük kara çatışması olarak kayda geçti. Japon kuvvetleri Rusları kesin bir şekilde mağlup ederek üstün eğitimlerini, koordinasyonlarını ve morallerini gösterdi. Savaşın önemli dönüm noktalarından biri Ağustos bin dokuz yüz dört Ocak bin dokuz yüz beş arasında süren Port Arthur kuşatmasıydı. General Nogi Maresuke komutasındaki Japonlar ağır tahkimli Rus kalesine defalarca saldırdı. Kuşatma uzun, kanlı ve maliyetli cephe saldırılarıyla siper savaşlarını içeriyordu. Şiddetli Rus direnişine rağmen Japon kuvvetleri limana hakim olan önemli tepeleri ve topçu mevzilerini ele geçirmeyi başardı. Ardından iki Ocak bin dokuz yüz beş tarihinde Rus komutan General Anatoly Stessel, Port Arthur'u tartışmalı ve muhtemelen erken bir şekilde teslim etti ve Japonya'ya büyük bir stratejik zafer kazandırdı. Port Arthur'un Japonlara geçmesiyle Pasifik'teki Rus filosu etkisiz kaldı.
Bu arada Japon ve Rus kuvvetleri Mançurya genelinde bir dizi büyük çaplı savaşta karşı karşıya geldi ve Ağustos'tan Eylül bin dokuz yüz dört'e kadar süren Liaoyang Muharebesi iki ordu arasındaki ilk büyük kara çatışması oldu. Sayısal üstünlüğe rağmen General Alexey Kuropatkin komutasındaki Ruslar kötü koordinasyon ve baskı altındayken geri çekilme eğilimleri nedeniyle yenildiler. Japonların zaferi pahalıya mal olmasına rağmen moralleri artırıp Rus lojistiğine baskı yaptı. Bir diğer belirleyici kara çatışması Şubat-Mart bin dokuz yüz beş arasında gerçekleşen Mukden Muharebesi'nde yaşandı. Bu, o dönemde tarihin en büyük muharebelerinden biriydi. Bu muharebeye beş yüz binden fazla asker katıldı. General Oyama Iwao komutasındaki Japonlar, üç haftalık karmaşık bir harekatla Rusları kuşatıp manevra üstünlüğü elde etti. Rus kuvvetleri tam anlamıyla geri çekilmese de kuzeye çekilerek önemli idari ve ulaşım merkezlerini terk etti. Yenilginin büyüklüğü Rus liderliğini şaşkına çevirdi ve ülkedeki savaş için olan halk desteğini daha da zayıflattı. Rusya'ya son darbe denizde geldi. Pasifik filosu felç olmuşken Rusya Baltık filosunu gönderdi ve ona cesurca ikinci Pasifik filosu adını verdi. Bu filo, Baltık Denizi'nden Doğu Asya'ya zorlu bir on sekiz bin millik yolculuğa çıktı. altı aydan fazla süren bu yolculuk, mekanik arızalar, düşük moral ve diplomatik olaylarla doluydu. Bunların arasında Dogger Bankası olayı olarak bilinen ve yanlışlıkla İngiliz balıkçı teknelerine ateş açılması da vardı. yirmi yedi yirmi sekiz Mayıs bin dokuz yüz beşte Tsushima Boğazı'nda Rus filosu, Amiral Togo Heihachiro'nun komutasındaki Japon donanması tarafından durduruldu. Tsushima Muharebesi Rusya için tam bir felaketti. Japonlara karşı üstün ateş gücüne sahip olan Rus filosu neredeyse tamamen ele geçirildi veya batırıldı. Sadece birkaç gemi kaçabildi ve bu zafer Japonya'nın denizdeki üstünlüğünü kesinleştirip Rusya'nın başarı umutlarını sona erdirdi. Tsushima'nın güçlü bir sembolik anlamı da vardı. Bir Asya gücü açık bir savaşta büyük bir Avrupa filosunu yok etmişti. Bu yirminci yüzyılın başlarında eşi benzeri görülmemiş bir olaydı. Rus-Japon Savaşı genellikle modern çağın ilk büyük çatışması olarak gösterilir. Siper Savaşı, makineli tüfekler, dikenli tel, uzun menzilli topçular, telsiz iletişimi ve birlik hareketleri için demiryolu taşımacılığının koordinasyonu gibi unsurlar bu savaşta yer aldı. Bunlar, çok uzak olmayan Birinci Dünya Savaşı'nın teknolojik ve stratejik gerçeklerinin habercisiydi.
Bu savaş aynı zamanda modern savaş alanlarında moralin, istihbaratın ve lojistiğin önemini de gösterdi. Japon kuvvetleri yüksek disiplin ve ulusal birlik seviyelerini korurken, çoğu yetersiz eğitimli askerlerden oluşan Rus birlikleri ise dağınıklık ve düşük moral, yolsuzluk, eski komuta yapıları ve iç anlaşmazlıklar nedeniyle Rus askeri çabalarını daha da zorlaştıran sorunlarla karşı karşıya kaldı. Savaş, her iki imparatorlukta ve uluslararası sistemin tamamında derin ve kalıcı sonuçlar bıraktı. Japonya stratejik ve sembolik bir zafer kazansa da, savaş Rus İmparatorluğu'nun savunmasızlığını gösterdi ve ülkede devrimci huzursuzluğa yol açtı. Küresel ölçekte bu çatışma emperyalizm ve ırk ilişkileri tarihinde bir dönüm noktası oldu ve Doğu ile çoğunlukla ön yargılı Batı arasındaki güç dinamiklerinde dramatik bir değişimi işaret etti. Rus İmparatorluğu için savaş tam anlamıyla bir felaketti. Askeri açıdan planlama, komuta ve altyapıdaki ciddi zayıflıkları gösterdi. Bu yenilgi, Çar Nikolay ikinci'nin otoritesini zayıflattı ve Rusya'nın büyük bir güç olarak itibarını sarstı. Savaş çabası Rusya'nın lojistik kapasitesini fazlasıyla zorladı ve katı bürokrasiyle çağ dışı kurumlar tarafından yönetilen bir imparatorluğun savunmasızlığını ortaya çıkardı. Kritik olarak bu yenilgi iç huzursuzluğu artırdı. Zaten kötü çalışma koşulları, yiyecek kıtlığı ve siyasi baskıdan muzdarip olan Rus halkı öfkeyle tepki gösterdi. bin dokuz yüz beş Ocak ayında savaş sürerken Saint Petersburg'daki barışçıl bir gösteri, kanlı pazar olarak anılan olayda ölümcül güçle bastırıldı. Bu katliam Potemkin zırhlısındaki ünlü isyan da dahil olmak üzere bir dizi grev, köylü ayaklanması ve isyan dalgasıyla bin dokuz yüz beş devrimini ateşledi. Ayaklanmayı bastırmak için Çar Nikolay tavizler vermek zorunda kaldı ve bu da Rusya'nın ilk ulusal meclisi olan Duma'nın kurulmasına yol açtı. Yetkileri kısıtlı ve çoğu zaman göz ardı edilen Duma, otokrasinin sembolik olarak zayıfladığını gösteriyordu. Savaş aslında Çarlık otoritesinin çözülmesini ortaya çıkardı ve hızlandırdı. Bu eğilim bin dokuz yüz on yedi Rus devriminde doruğa ulaşacaktı. Savaş, Eylül bin dokuz yüz beşte Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Theodore Roosevelt'in arabuluculuğunda imzalanan Portsmouth Antlaşması ile sona erdi. Roosevelt bu çabasıyla Nobel Barış Ödülünü aldı. Antlaşma, Japonya'nın Kore'deki çıkarlarını tanıdı ve Rusya'nın Güney Mançurya'daki kira hakkını devretti.
Antlaşma düşmanlıkları bitirse de iki tarafı da tam olarak memnun etmedi. Rusya küçük düşürüldü ama Sibirya topraklarının büyük bir kısmını elinde tuttu. Japonya ise itibar ve etki kazanmıştı. Fakat umduğu tüm tazminatları ya da toprakları elde edememişti. Antlaşma aynı zamanda Asya diplomasisinin uluslararasılaşmasında önemli bir dönüm noktasıydı. Bu, Amerika Birleşik Devletleri'nin küresel meselelerde arabulucu olarak yükselişini ve Japonya'nın küresel güç politikalarına katılımını pekiştirdi. Buna karşılık Japonya bu çatışmadan küresel bir güç olarak çıktı. Askeri başarısı dünyayı şaşkına çevirmiş ve Meiji Restorasyonu ile başlayan onlarca yıllık modernleşmeyi doğrulamıştı. Zafer Japonya'ya Kore Yarımadası ve Güney Mançurya üzerinde kontrol sağladı. Buna Port Arthur'un kiralanması ve Güney Mançurya Demiryolu'nun kontrolü de dahildi. Japonya daha büyük toprak kazanımları ummuş olsa da artık bölgesel bir hegemon olarak konumu kesinleşmişti ve bu durum diğer tüm potansiyel faydalardan daha ağır basıyordu. Savaş, Japonya'nın daha iddialı ve saldırgan bir emperyal genişlemesinin başlangıcıydı. bin dokuz yüz onda Kore'yi ilhak edip sert bir sömürge yönetimi başlattılar. Ve zaferlerinden cesaret alan Japonya, batılı güçlerle eşitlik arayışına başladı ve Doğu Asya'da baskın güç olma hırsını körükledi. Ülke içinde savaş ulusal birliği pekiştirdi ve ordunun, özellikle de donanmanın itibarını ve gururunu artırdı. Japonya'nın Portsmouth Antlaşması'ndan, özellikle Rusya'dan tazminat alınmamasından memnun olmaması, Japon milliyetçileri arasında kırgınlık yarattı. Bu gizli akım bin dokuz yüz otuzlardaki militarizmde tekrar ortaya çıktı. Rus-Japon Savaşı, sömürgeleştirilmiş dünya genelinde derin bir psikolojik ve ideolojik etki yarattı. Bir Asya ülkesinin bir Avrupa İmparatorluğunu yenmesi görüntüsü, köklü ırksal hiyerarşilere meydan okudu. Asya ve Afrika'da savaş, sömürgecilik karşıtı potansiyelin sembolü oldu. Hintli milliyetçiler, Vietnamlı devrimciler ve Afrikalı entelektüeller, Japonya'nın başarısını Batı egemenliğinin kaçınılmaz olmadığının kanıtı olarak gösterdi. Avrupa'da da bu yenilgi şok yarattı. Batılı olmayan halkların doğuştan aşağı olduğuna dair ırkçı varsayımlar sorgulandı ve başta Britanya olmak üzere birçok Avrupa gücü Japonya'ya karşı daha temkinli ve saygılı davranmaya başladı. Anglo-Japon ittifakı yenilendi ve genişletildi. Japonya ise giderek dünya sahnesinde meşru bir aktör olarak görülmeye başlandı ve bu durum Japonya'nın Birinci Dünya Savaşı'nda müttefikler tarafında yer almasıyla doruğa ulaştı.
Ancak zaferin daha karanlık bir tarafı da vardı. Bu, Japon istisnacılığına katkı sağladı ve imparatorluk fetihlerinin gerekliliğine olan inanca yol açtı. Zamanla Rusya'ya karşı kazanılan zaferin hatırası, özellikle bin dokuz yüz otuzlarda Japonya Doğu ve Güneydoğu Asya'da kendi sömürge imparatorluğunu kurmaya çalışırken militarizm ve yayılmacılık için bir gerekçeye dönüştürüldü. Savaşın hemen ardından birçok batılı gözlemci Japonya'nın zaferini küresel güç dengelerinde yapısal bir değişimin işareti olarak değil, beklenmedik bir istisna olarak değerlendirdi. Avrupalı analistler, Rusya'nın yenilgisini sıklıkla Japonya'nın taktik ve stratejik üstünlüğünden ziyade lojistik yetersizlik ya da iç çöküşe bağladılar. Hakim Avrupa merkezci dünya görüşü, beyaz bir Hristiyan imparatorluğun Asyalı bir güç tarafından yenilgisini kabullenmekte zorlandı. Özellikle Britanya ve Amerikan basınında Japonya'nın verimliliğini ve disiplinini övenler vardı, ancak bu genellikle egzotikleştirici ya da küçümseyici bir dille savaşı bir tür hayat boyu bir kez yaşanacak bir hikaye olarak sunuyordu. Askeri teorisyenler ve stratejistler Rusya'nın yenilgisini ciddiye aldı. Alfred Thayer Mahan gibi isimler Tsushima Deniz Muharebesi'nin derslerini incelerken, Avrupalı generaller modern topçuluk ve siper savaşı için Port Arthur kuşatmasını analiz etti. Küresel egemenliklerine güvenen imparatorluklar daha geniş siyasi sonuçları yine de küçümsedi. Son dönem araştırmacılar, işçilerin ve askerlerin yaşadığı acılara odaklanarak savaşı yalnızca askeri ya da jeopolitik bir olay olarak değil, proleter uyanışın bir katalizörü olarak tasvir ediyorlar. Japonya'da Rusya'ya karşı kazanılan zafer, edebiyat, sanat ve eğitimde Japonya'nın büyük güçler arasındaki yerinin kanıtı olarak geniş şekilde gösterildi. Daha yeni araştırmalar Rus-Japon Savaşı'nı imparatorlukların gerilemesi bağlamında ele almıştır. John B. Steinberg, Rotem Kauner ve J N Westwood gibi tarihçiler, savaşın ırksal ve jeopolitik varsayımları nasıl sarstığını vurgulamışlardır ve bu savaş giderek daha fazla teknolojisi ve ölçeğiyle modern ancak hala on dokuzuncu yüzyılın imparatorluk ideolojilerine dayanan bir geçiş savaşı olarak görülmektedir. Batılı güçler, özellikle Almanya ve Britanya, Rusya'nın yenilgisinden ders çıkarmalıydı. Modern savaşın ne kısa ne de görkemli olacağını anlamalıydılar. Rus-Japon Savaşı, iki imparatorluk arasındaki bölgesel bir çatışmadan fazlasıydı. Bu olay, uluslararası düzeni değiştirip mevcut güç yapılarını zayıflatarak yeni bir jeopolitik çağın başlangıcını gösterdi.
Japonya'nın Rusya'yı yenmesi, batılı olmayan bir gücün bir Avrupa İmparatorluğunu ilk kez açık savaşta mağlup etmesiydi ve bu, küresel siyaseti yüzyıllardır şekillendiren emperyal ideoloji ve ırksal hiyerarşilerin temellerini sarstı. Rusya için savaş, Çarlık rejiminin merkezindeki verimsizliği ve yolsuzluğu gözler önüne serdi ve Mançurya'daki ile denizdeki askeri başarısızlıklar yalnızca imparatorluğun itibarını zedelemekle kalmadı, aynı zamanda bin dokuz yüz beş devrimine dönüşen iç huzursuzluğu da tetikledi. Bu kriz anı siyasi istikrarsızlık sürecini başlattı ve bu süreç on yıldan biraz fazla bir süre sonra Romanov Hanedanı'nın çöküşüyle sonuçlanarak yirminci yüzyıl tarihinin seyrini kökten değiştirdi.